Zeki Müren 6 Aralık 1931'de Bursa'da doğdu. Ortaokuldan sonra İstanbul Boğaziçi Lisesi'ni ve 1954'te de Güzel Sanatlar Akademisi'ni bitirdi. Musiki çalışmalarına ortaokul sıralarında Tamburi İzzet Gerçeker'den ders alarak başlayan Zeki Müren, İstanbul'a geldiğinde Refik Fersan, Şerif İçli, Agopos Alyanak ve Kirkor Efendilerden yararlandı. 1950'de lise son sınıftayken ilk plağını doldurdu. Aynı yıl açılan sınavı kazanarak İstanbul Radyosu'na girdi ve askerlik dönemi hariç 1959 yılına kadar buradaki yayınlara katıldı. 1957'de askerliği, daha sonra da sahne çalışmaları için geldiği Ankara'da Ankara Radyosu'nun yayınlarına katılma fırsatını bulan sanatçı burada pek çok bant doldurdu. Zeki Müren 1955-1980 yılları arasında yaptığı sahne çalışmalarında titiz, duyarlı ve alışılmamış icrasıyla geniş kitlelerin beğenisini kazandı ve sayısız ödüller aldı. Yine 1954'te çevirdiği Beklenen Şarkı filminin büyük ilgi görmesi üzerine tamamının dublajını da kendisinin yaptığı 18 filmde rol aldı ve tiyatroda oynadı. Güzel sanatların pek çok dalı ile ilgilenen Zeki Müren, sahne kostümlerini kendisi çizmiş, İstanbul, Ankara ve İzmir'de resim sergileri açmış, 1965 yılında ise Bıldırcın Yağmuru adlı şiir kitabını çıkarmıştır. Zeki Müren'in pek çoğunun güftesini de kendisinin yazdığı ve tamamını plaklara okuduğu TRT repertuarında 70 kadar şarkısı bulunmaktadır.